Siz eli kulağında deyiminin nasıl ortaya çıktığını biliyor musunuz? Eğer bilmiyorsanız bu videoyu da sonuna kadar izlemelisiniz. İslamiyet indirildikten sonra Mekke'deki müşrikler Müslümanları rahat bırakmamıştır ve hepinizin bildiği üzere Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret etmişlerdir. İlk mescidi orada açmışlardır ve bu ilk mescitte insanları ibadete nasıl çağıracaklarını bir türlü bulamamışlardır. Yahudiler gibi boru çalmayı düşünmüşlerdir ama vazgeçmişlerdir. Hristiyanlar gibi çan çalalım demişler, vazgeçmişler. Hayvan sesi kullanalım demişler, vazgeçmişler. Davul çalmaktan bahsetmişler, ondan da vazgeçmişler. En son demişler ki biz insanları ibadete çağırabilmek için insan sesini kullanalım. Kim insanları ibadet için namaza çağıracak diye tartışılırken sesinin güzelliğiyle bilinen ve ilk özgürlüğünü kazanıp İslamiyet'i seçen Bilal-i Habeşi çağrılır. Bilal-i Habeşi çıkar mescidin üstüne, orada ezan okumaya başlar. Ondan sonraki süreçlerin hepsinde Bilal-i Habeşi ezan okurken Yahudiler, Hristiyanlar ve müşrikler Bilal'in sağlıklı bir şekilde ezan okumasını engelleyebilmek için kasıtlı olarak gürültü yapmışlardır. Teneke çalmışlardır, taş fırlatmışlardır. Gürültüler kopararak Bilal'in rahat bir şekilde ezan okumasını engellemeye çalışmışlardır. Bilal-i Habeşi ise bu ezanı sağlıklı bir şekilde okuyabilmek için işaret parmağıyla kulağını kapatıp gelen seslerden kendisini koruyarak ezanı konsantre bir şekilde okumaya başlamıştır. Zamanla bu hareket klasik bir hareket haline dönüşmüştür. Müslümanlar ezanın ne zaman okunacağını güneşin hareketlerine göre tespit ettikleri için ezanın okunmaya yakın olup olmadığını anlayabilmek için birbirlerine ezan ne zaman okunacak diye sorduklarında hemen mescidin üstüne kulaklarını, gözlerini çevirirlermiş. Baktıklarında Bilal-i Habeşi yine işaret parmağını kulağına bastırır bir şekilde bekliyormuş vaktinde olması için. Müslümanlar da Bilal-i Habeşi'nin bu hareketine bakarak diyorlarmış ki eli kulağında neredeyse okunur. Bir iş olmak üzere oldu olacak kıvamına gelmişse eli kulağında deyimi ondan sonra hep kullanılmaya başlamıştır.